Selin ne aldık?
Şans kurabiyesi.
Ya var ya, gittiğimiz uzak doğu restoranlarında buna bayılıyordum. Tabii insan çok istemeye de utanıyor. Böyle kutusu çıkmış. Hadi açalım. Aa.
Güzel. Ne alıyorum? Aldım.
Hadi bakalım aç, ne çıkacak içinden. <laughs> Şans kurabiyesi.
Evet.
Şansa ne çıkacak?
Açtık.
Evet. Bekliyor.
Ey, çok güzel.
Aa, sert mi? Ben açayım. Oo, bunun tadı da çok güzel ha, değil mi?
Açtık. Evet.
Şey gibi, ne o? Aa, bak nasıl?
O zaman oluyor.
Waffle gibi. Ha, tamam. Oku bakalım.
Evet. Evren düşünceyi değil, harekete alkışlar. Harekete geç.
Wow, güzelmiş. <laughs>